Selam arkadaşlar, Futbol Aşkına kanalıma hoş geldiniz. Bu akşam Monaco deplasmanındayız. Maçların en heyecanlı anlarını, en çılgın tepkileri ve gerçek futbol tutkusunu bildiğiniz gibi burada beraber yaşıyoruz. Hazırsak başlayalım aslanlarım. Vurduğum gol olsun diyoruz.
Monaco değil sanki Rams Park.
Bastırın bakalım.
Haydi aslanlar, haydi
Haydi Kirva.
Şimdi Akliuş.
aslanlar.
Vanderson'un pası Minamino,
Haydi aslan parçaları.
Hadi be, erkenden bir gol bulursanız.
Golovin. Yine Minamino'yu düşündü. Davinson Sanchez dikkatli savunmamızda.
Offside'ın Osimhen. Biraz çevre kontrolü yap babacım be.
Offside.
Yani şuraya bakar mısın yani? O kadar ya.
Bak gibi yani ya.
O, at kendini bir iki metre geriye be abi.
Pozisyonda ekranda.
Of.
Pası David.
At at İlkay gel.
İlkay en sağda Şalay.
Geldi.
Şalay yerden çevirdi.
Ya Şalay be.
Top uzaklaştırılıyor.
Azıcık düzgün ver be. Azıcık düzgün ver şu pasları be.
Salisu.
Lemine'ye fazla
Sara bulamadı.
Sara'ya bak, ayağını kaldıracak da bir topa dokunacak da.
En azından
Kamara
Ne
Lemine'ye hazır
Sara'nın baskısı.
İlkay var ne Sara var yani.
olsaydınız ya.
Kamara baskı sonuç verdi.
Bravo çocuklar. Baskı yapın bari en azından.
Yani.
Aldı. Sara iyi pas gönderdi Barış Alper'e.
Barış hadi.
Hadi Barış be.
Barış Alper Yılmaz.
Hadi Barış be.
Barış şimdi gördü Jakobs'u. Jakobs'u.
Gol! Püh!
Allah seni ne yapsın be?
Harika bir fırsattı.
Abi yapma şunları ya. Gözünü seveyim ya. Böyle kötü vurulur mu ya?
Çok güzel bir atak. Sol kanadı kullandık.
Ya en son bu vuruşu Amokachi yapmıştı.
Yok, bir de Barış yaptı.
Jakobs. İlkay sonuç yok.
Kanat değiştir.
Torreira. Salisu kafayı vuruyor.
Aferin Torreira.
Top yine Torreira'da. Jakobs.
Lay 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 lay.
İsmail Jakobs. Sık sık ileri çıkıyor.
Şanlı Galatasaray lay lay lay.
Barış Alper. Sane kalabalık.
Yürü oğlum.
Sal hadi be.
Sane'den pas İlkay'a. İlkay'ın ortası.
Vur!
Osimhen top dışarıda.
Ya Osi be. Kafanı
Abi daha iki metre sıçrıyorsun, daha yukarı vuruyorsun ya. Lan iki metre sıçrıyor zaten ya.
Çok iyi zorladı pozisyonu. Topu ayağına yapıştırdı.
Aferin sana. Zidane gibisin be. Gördün mü?
Kalabalıktan çıktı.
Görmem mi?
Leroy Sané.
Leroy Sané.
İmza.
İlkay, Osimhen top dışarıya çıkıyor.
Bak hala topu bak nereye vuruyor, bak bak bak. Bak.
Dağlara taşlara atıyor.
Ulan iki metresin zaten, yere doğru vursana şu
Dağ.
Hradecky.
topu.
Bu iki metre. Bir sıçradın daha iki metre.
Balogun.
Gol!
Barış olmadı Barış. Top dışarıda. Yine yaklaştık gole. Zorladı pozisyonu.
Zorla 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 bastır.
Tek İki savunma oyuncusundan kurtuldu.
Bir ona gitti, bir ona gitti.
Şimdi Osimhen'e doğru.
Ya o nasıl bir pas ya Sara ya. Kime attığın belli değil ya. Rakibe mi attın, Osimhen'e mi atıyorsun ya?
Osimhen niye gitsin oraya ya? Senin buraya doğru atman lazım topu.
Tam Barış'la evet, top havalandırdı. Abdülkerim bıraktı. Uğurcan
Ya genel itibariyle topun kontrolü bizde ama arada böyle zaman zaman kayıplar yaşıyoruz.
eliyle iyi gördü Torreira'yı. Sara. Gabriel Sara.
O kayıpları yaşamamamız lazım. Sanki bir anda dağılıyor gibi hissediyorsun.
Osimhen hareketlenmişti. Onu tercih etmedi Sara.
Sonra tekrar toparlıyor. Sonra bir daha dağılıyormuş gibi hissediyorsun.
Torreira.
Şu arada
Dağıldığın anda bir tane yersen
Dakika kırk beş.
işte o kötü işte demoralize eder
işte
Sanchez, İlkay,
yani takımı.
darma duman olursun.
Şu onu yapmadan hemen erken safhada bir gol bulmamız lazım.
Sane'den Şalay,
İlk yarı hadi bitti de ikinci yarının başında çok erken gol bulmamız lazım yani.
Sanchez, Abdülkerim,
Osimhen'e top götüremedik doğru düzgün yani. İyi de bu adama top götüremezsek ne yapacak bu adam yani kendi başına orada?
Davinson Sanchez,
Orada kendi aralarında top çeviriyorlar.
Çok geri oynadık zaten yani.
Abdülkerim'den Barış Alper'e,
Aldığımızın hepsini geriye verdik yani.
Ya adamların ceza sahasından kendi sahamıza geri döndük.
Barış Alper, şimdi Sara, yine Barış. Bu ikilinin paslaşması devam etti o noktada.
Yapma Sara, ayağından çok açıyorsun topları ya. Bak işte böyle kaptırınca, üçüncü bölgede
Balogun.
Aa işte.
kaptırınca böyle adamlar direkt şeye gidiyorlar yani.
Kamara ayak koydu Sanchez. Çok iyi müdahale.
Pozisyona
Top İlkay
Sanchez
gidiyor yani.
hızlı çıkıyoruz.
sakatlanmadın inşallah ya.
Oğlum İlkay azıcık yürü lan.
Haydi bey!
İlkay topu taşıdı. Pası Sané.
Vursana!
Sané içeride.
Penaltı!
Sané yerde kalıyor. Top dışarıda ve topu Monaco'ya veriyor McKelly. Sainz'ın da yerde.
Allah'ını seversen ya. İlkay'ın adam çıkartışına bakar mısın ya?
Ve ilk yarı bitiyor sevgili futbol severler. İlk yarıda gol yok.
Sen de isteksiz atmış kendini.
Monaco sıfır. Temsilcimiz Galatasaray.
Evet arkadaşlar, maçın ilk yarısı sıfır sıfır bitti. Evet, atak bulduk. Ee, yaptığımız işler var. Genel itibariyle topa hakim e, olduk ama bazı yerlerde yer yer böyle üçüncü bölgede, dördüncü bölgede kaptırdığımız toplarla kontra çıkma arzusu içerisinde Monaco. Bu da biz çok fazla ileride yakalanıyoruz. Defans bloğumuz biraz burada sıkıntı yaşıyor. Bunlara daha dikkat etmemiz lazım ikinci yarıda. Çünkü Monaco böyle atakları, kontraları seven bir takım ayrıca. Yani bunlara müsamaha etmememiz lazım. Topları daha iyi kullanmamız ve ön alanda daha çok baskı yapmamız lazım. İnşallah Okan Hoca bunu ikinci yarı takıma lanse eder, anlatır. İkinci yarı böyle başlar, daha arzulu, daha istekli oynamaya başlarız. Çünkü İlkay'la Milkay'la çok ağır çıkıyoruz. Yani Sané hızlandırmaya çalışıyor, İlkay'la Sara yavaşlatıyor. Yani bir çözüm bulmamız lazım. Dengesiz bir orta sahamız var şu an. Ee, orta sahayı biraz daha hızlı hareket edebilen, daha iyi top kullanabilen bir yapıya ulaştırmamız lazım. İnşallah Ocak ayında da bunu ulaştırırız diye düşünüyorum. Ee, şimdilik benim diyeceğim bu kadar. Senin diyeceğin ekstra bir şey varsa.
Vallahi ben sadece gol bekliyorum artık. Sıkıldım. <laughs> Ayaklanıp geri oturmaktan. O yüzden arkadaşlar ikinci yarıya gitmeden önce acilen abone olup bildirimleri açıyoruz. Ve ikinci yarıdan sonra da bol bol beğeni ve yorum bekliyorum arkadaşlar.
Lamine Kamara, Torreira,
Tamam o zaman. Haydi gençler, haydi çocuklar, haydi aslanlar. İkinci yarı neden olmasın. Skoru alıp güzel bir akşam Monaco'dan dönelim.
Şalay
Monaco'da bir destan daha yazalım. Neden olmasın diyelim.
en geride
Hem oraya hem buraya inletelim gençler. Haydi be.
Uğurcan bekleyin dedi McKelly.
Bir kontrol var.
Penaltı verecekler.
Yerde kalmıştı.
Apo mimarı sensin.
Minamino. Burada çıkarken kaybedilen top. Minamino, Uğurcan. Minamino.
Vurmuş mu lan?
Vurmuş.
Vurmuş galiba değil mi? Vurmuş.
İşte pozisyon.
Vurmuş.
Ve maçın hakemine pozisyonu izlemesi tavsiye ediliyor.
<coughs> Vurmuş, vurmuş. Penaltı.
Yapacak bir şey yok. Penaltı.
V A R odasında Belçikalı Van Driesch var.
Tebrikler Apo. Tebrikler.
Yani Apo yani sen son adamsın. Senin şu topları direkt uzaklaştırman gerekirken yani öyle adam kalabalığın içerisine o kadar yumuşak pas atıyorsun ki.
Makeli pozisyonu izliyor.
Yani bunda yapılabilecek hiçbir şey yok yani.
Hollandalı hakem
Yani kendi kalene kendi pozisyon yarattırdın yani. Ya şu pozisyona verecek zaten hakem yani.
Ya Apo attı golü işte ya. Versin zaten canım, vermezse şey.
Davinson Sanchez ve Minamino
Yani Apo kendi kalesimize gol attı. Aferin Apo.
Ya Apo sen iki haftadır nedir bu?
tekrar tekrar izliyor. Danny Makkelie şimdi izledi
Abi vur topu uzaklaştır ya. Bak şimdi haybeye yani geri düştün yani.
ve penaltı kararı.
Haybeye.
Penaltı kazanıyor. Can İşaret verildi.
Ya o kadar çileden çıkartıyorsun artık beni ya. Yani sana susayım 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 bir şey demeyeyim diyorum arkadaş yani.
Zakaria, Zakaria Uğurcan çıkardı.
Huu!
Uğurcan
Aferin lan Uğurcan.
Aferin be!
harikasın.
Aferin lan Uğurcan.
Helal be!
Apo kendine gel.
Hata Barış Alper'den.
Geldiğinden beri ilk defa iyi bir şey yaptın Uğurcan.
Şimdi yine Barış Alper. İlkay, Osimhen, Victor Osimhen sağ kanada dönüyor.
Çok güzel pas.
Sane'den önce
Kendine gel ha Apo ya.
Harbiden ya.
Beş kişinin arasına attın o topu, yumuşacık böyle yuvarlıyorsun bir de ya.
süpersin Uğurcan.
Hadi bu milat olsun, dönüş olsun buradan.
Hadi artık be.
Taç atışını kullandık. Bu ateşlesin bizi.
Atın şu golü de rahatlayalım ya.
Bu ateşlesin bizi.
Şu ruhsuzluktan kurtulun artık ya.
Bence de ya, bir silkelenmeleri lazım. Öyle çoklar var sanki üstlerinde.
Ama ısrarla geriden çıkmaya çalışıyoruz yani.
Şalay çıkamadık. Ön alan baskıları güçlü. Sonuç aldılar. Ceza sahamızdalar.
Yapma, yapma, yapma.
Balogun.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Nefesimizi
Allah'ım ya Rabbim ya.
yani
Abi adamlar kaçtır deniyorlar ya.
Minamino, Balogun ceza sahamızda. Balogun
Ya Apo be. Püh, sana yazıklar olsun be abi be.
Allah'tan adamlar beceriksiz var ya.
ikidir.
Allah'tan beceriksizler.
Balogun'la gole yaklaşıyorlar.
Ah Apo, ah Apo, ah Apo. Haydi çocuklar be.
Dakika altmış sekiz. Şimdi köşe vuruşu kullanıldı. Kafa kale sahası. Golü buluyor Monaco. Balogun Günay kaleye yeni geçmişti.
Yok ya, diyecek bir şey yok.
Ve Monaco bir sıfır önde. Büyük bir baskısı vardı.
İkinci yarı zaten hiç yoktuk ki biz yani. Büyük baskısı ne abi? İkinci yarı hiç yoktuk sahada yani.
İkinci yarıda Monaco'nun Akliuş işaret verildi.
Vur ön direğe gol olsun ya. Vur ön direğe gol olsun ya.
Akliuş top dışarıda ve maç bitiyor.
Aferin Apo. Aferin Apo.
Kazanan bir sıfırla Monaco.
Aferin. Aferin Apo. Yetenek abidesi Apo. Yetenek abidesi Apo. Ya diyecek çok da bir şey yok ya. Biz tam dedik Şampiyonlar Ligi'ne adapte olduk. Bilmem ne oldu, bu oldu falan dedik. Yani iki dakikada bütün her şeyi berbat ettiler. Yani beceriksiz, yeteneksiz, hiçbir şey yapamayan, basiretsiz bir hocayla baş başa lige devam ediyoruz. Lige devam etsin o. Onun kafasında iki yirmi dört var zaten. Hiç şeyler olmadı, yukarısı olmadı.
Hiç yukarısı olmadı.
yirmi dörtte ne arayacaksa onu da merak ediyorum zaten yani. Nasıl bir başarıysa yirmi dörtte olmak. Neyse, çok diyecek bir şey yok arkadaşlar ya, üzgünüz. Yani Avrupa'da devam etmek, buradan bir üç puan çıkartabildik. Şu beceriksiz takımdan puan vererek ayrılıyoruz. Yani beceriksiz yani. Belki de üç üç dört olabilirdi maç yani. O kadar yeteneksizler ama sen de bir o kadar da yeteneksizlik sergiledin bu akşam. Yani çok da diyecek bir şey yok. Yapacak da bir şey yok. bir sıfır mağlup oldun. Kaybettin puan oyuncusunu. Abdülkerim orada daha çok üzülürsün. dört haftadır aynı hataları yapıp aynı şekilde gol yedirtiyorsun bize.
Aynen öyle.
Ben gördüklerimi söylüyorum. Söylemeye de devam edeceğim. Çok da diyecek bir şey yok. Tebrikler Monaco. İkinci yarı rezil bir futbolla devam ettik.
Yani aynı Samsun maçı. İlk yarı sen oyna tamam.
Ne yapsın arkadaşlar, boş ver zaten.
Arkadaşlar gitmeden önce abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bol bol yorum ve beğeni yaparsanız da sevinirim. Kendinize iyi bakın.